2016'nın 22 Ocağı'ydı zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Biden o zaman ABD Başkan Yardımcısı olarak İstanbul'a geldi. Ee, İstanbul'da e, çalışma ziyareti yapıyor. İstanbul'daki ilk görüşmelerinin ilk gününü... E, ...iktidarın, iktidarı ve iktidar çevresini ve medyasını e, rahatsız... E, edecek bir programla harcadı. Neydi? İşte mesela Can Dündar'ın oğlu Ege Dündar ve eşi Dilek Dündar'la görüştü. Ondan sonra... Can o sırada içerideydi galiba değil mi? Efendim? Cezaevindeydi Can değil mi o sırada? Can içerideydi evet. <laughs> evet. Kasım'da tutuklanmıştı. Sonra galiba Şubat'ta tarih edildi. Üç ay kadar falan yattı ama o zaman içerideydi. Ee, tabii o zaman içeride olan Can Dündar diye başlamalıydım cümleye. Ee, ondan sonra ikinci görüşmesini de yanılmıyorsam e, biz, bizimle yaptı biz e, derken bir grup e, gazeteci, e, bir akademisyen, bir sivil toplum e, örgütü e, veya sivil toplum lideri Osman Kavala, e, gazeteci e, Ceyda Karan vardı. Ben vardım. Aslı Aydın Taşbaş vardı ve Dağ Medya, şimdi adını hatırlamıyorum kendisi affetsin beni, Dağ Medya'nın kurucusu vardı. Bir de Yaman Akdeniz vardı tabii. Bu görüşmeden önce yaptığı açıklama, görüşme sırasında yaptığı off-the-record açıklamadan çok daha güçlüydü. Tabi, tabi. Yani tamamen sembolik bir şey aslında. Yani görüşmeye Siz de mesaj e, tabii yani. e, tabii görüşmeye de Victoria Nuland o zaman e, dışları Müsteşarıydı Amerika'da yanılmıyorsam. E, dış e, şey büyükelçi e, o zamanki büyükelçi e, ve kendi mahiyetindeki heyet katıldı. Bayağı kalabalık bir görüşmeydi yani. E, öncesinde fotoğraflar falan verildi. Bu bu görüşme e, sonrasında işte çıkarken biz Biden tam işte hepimize tek tek dolaşıp elimizi sıktı. Biden benim önümde gidiyor. Ben de Biden'ın arkasında gidiyorum. Boylarımız da hemen hemen aynı. Belki ben biraz bir iki santim daha uzun olabilirim. Gidiyoruz. Derken Aslı Aydın Taşbaş Biden'ın bir hamlede bir adımda zıplayarak adeta önüne çıktı ve bir selfie çekti. Bütün hadise bir saniye içinde oldu bitti. Ben de o sırada ani bir çabuklukla o selfie'de, selfie'ye girmeyeyim diye Kaçmak gibi oradan, bir adım geriye sıçramak gibi bir refleks e, göstermedim. Çünkü böyle bir refleks çok çok ayıp olurdu orada. E, ama baktım e, orada bir problem var. Problemli bir selfie çıktı. Ben bir çünkü de, kesinlikle kalem. dedim ben burada bu karenin arkasında ben de varım. Dedim en iyisi ben de bir tane yapayım. Ben de bir tane selfie çekeyim. Neden ben yapıyorum dedim. E, ben de aynısından isterim dedim e, Biden'a döndüm ben de yaptım bir tane o da çok memnun oldu falan ee, sonra ben de paylaştım onu kendi twitter hesabımdan ee, şeyden instagramdan paylaştım Bilmiyorum. neyse şimdi eğer Biden e, böyle karma bir e, yani karma derken iktidar medyasının e, mensupları ile birkaç tanesi onların işte ılımlarını da alsaydı falan o ekibe o o cenah iktidar cenahı bunu sorun yapmazdı, dert etmezdi ama Biden oradan orada bir siyasi mesaj vermiş olduğu yani sen yani oradaki yani görüşürüz... basın özgürlüğü, sivil toplum, akademik özgürlük, internet özgürlüğü ve hep bunun önemini vurguladı. Yani bir ülkenin görüşme sırasında da bir ülkenin gelişmesi, kalkınması, istikrarı, barışı, huzuru için medya özgürlüğünün ve ifade özgürlüğünün vazgeçilmez önemli olduğunu vurguladı. Tek bütün konuşmasının, bütün di, di, diyalogun tek cümlede özeti budur. Bunun ne kadar önemli, bunu zaten biz biliyoruz.